Sen aynı papağan gibisin var ya. Aynı papağana ben. Sen papağan cinsi misin yoksa? He? Senin cinsin papağan cinsi mi? Aynı papağanın yaptığı hareketler var sende. Hani bir papağan kuşu olur. Şey yapar. Kendi kendine konuşur. Biri geldi mi selam verir. Aa, öyle bir kuşsun sende. Heh. Sende papağan cinsi mi var sende? He? Aşkım. Anneciğim. Aşkım. Hadi bir yadecim de duysunlar. Hadi bir yadecim de, yüzüme bakmayı çok iyi biliyorsun. He, eğilip de beni dinlemeyi, o kafayı sağa sola atıp beni dinlemeyi çok iyi biliyorsun sen. Sonra da ben bıraktım mı kendi kendine konuşuyorsun, değil mi? Az değilsin sen var ya. Sen sen sen. Sen az değilsin. Ömrümü yedin benim. Ömrümü yedin benim 2 senedir. 2 yaşına girdim biliyorsun değil mi? Hı? Biricik. 2 yaşına girdin aşkım sen. Artık abi oldun. Abi oldun sen. Önceden güzel bir bebektin. Şimdi abi oldun. Ya. Ya. Ama küçükken çok güzel bir bebektin. Şimdi de yakışıklı bir abi oldun. Biliyorsun değil mi? Ha? Hem biliyorsun değil mi oğluşum? Abiyle ablalar geliyor yanına, istemiyorsun. Abiler geliyor, istemiyorsun. Ben annemle duracağım diyorsun. Ama tüy dökmeye başladın. Niye öyle oldu bilmiyorum. Tüylerini çok döküyorsun. <laughs> Ama ben şeye sordum, veterinere. 3-4 ayda bir tüy döker dedi. Bir şey olmaz dedi. Korkma, tamam mı? Sen tüy döküyorsun. Yeni yeni tüyler gelecek. Güzel taze tüylerin olacak. Elbisen olacak. Ya ama şimdiki de güzel ama <laughs> o zaman daha güzel olacak. Taze olacak. Yeni elbisen olacak. Yeni elbisen, yeni yeni. Yeni elbiselerin olacak. Duydun mu? <clears throat> Duydun mu sen beni? Aşkım. Duydun mu anneciğim? Ha, bir tanem. Annesi yesin seni. Anne yesin seni. Anne yesin yesin. Ham etsin seni anne. Ham. Ham etsin seni anne. Niye elimi <laughs> tiftikliyorsun anlamadım. Elimi niye tiftikliyorsun ki? Ne zorun var? Ben sana ne yapıyorum?